Evet, bugün tanıtım videosunu çekeceğiz takipçilerim. Tanıtım videosudur bu. Kanal tanıtımdır. Size hemen açıyorum. Zottiri'nin Dünyası, pardon, Zottiri Dünya kanalına abone olun, videolarını izleyin, like atın, canlı yayınlarda izleyin, beğenin, like atın. Bunu 1000 aboneye ulaştıralım. Bu benim kuzenimin kanalıdır. Kuzenimin kanalıdır. Kuzenimin kanalıdır. 1000 aboneye ulaştıralım. 1000 aboneye ulaştıralım. Takipçilerim, 1000 aboneye ulaştıralım. 1000 aboneye ulaştıralım. 1000 aboneye ulaştıralım takipçilerim. Bu kanalı geliştirelim. Sizin sayenizde bu kanal büyüyecek. 1000 aboneye ulaştıralım takipçilerim. Bu kanala destek olalım takipçilerim. Bu kanala destek olun takipçilerim. Bu kanala destek olun takipçilerim. Gelişmek istiyor. Bu kanala destek olun takipçilerim. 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 Bu kanala destek olalım takipçilerim. Bu kanala destek olalım takipçilerim.
Bu kanala destek olalım takipçilerim. Bu kanala destek olalım takipçilerim. Evet, gördüğünüz gibi bu kanalı geliştirelim. Bu video güzel oldu. Bu video beğendiyseniz kanala abone olun, like atın, videonun altına yorum yapın ve paylaşın. Paylaşacak güzeldir. Yeni videoda görüşürüz. Bye bye.